Kızınızın hamile olduğundan haberiniz yok muydu? Söylemedin mi annene oğlum? Aa bak işte. Olmadı ama. Böyle şeyler annelerden saklanır mı? Bak biz hepimiz biliyoruz. Nazan teyzen, Sururi amcam, ben.
Anne.
Vallahi evlendirmeye niyetiniz yokmuş ama kızınızın karnındakinin üniversiteyi bitirmesini bekleyecek durumu yokmuş gibi görünüyor Güzide Hanım. 8 haftalık olduğuna göre şunun şurasında 7 ay 10 gün falan kalmış.
Anne susacak mısın artık? Yeter ya.
Niye ben susuyorum Behram? Niye ben susuyorum? Ben buraya hakaret işitmeye mi geldim? Hanımefendi kiminle konuştuğunu zannediyor.
Teyze lütfen.
Madem evlendirmeye niyeti yoktu, buyurun gelin demeseydi.
Anne.
Olmayacağını bir de yüzümüze söylemek için mi çağırdınız?
Anne yeter diyorum yeter. Allah aşkına yeter. Ne yapıyorsun yeter ya. Yeter.
Hadi gidiyoruz Behram.
Siz ne biçim konuşuyorsunuz? Haddinizi bilin. Tamam mı? Siz kimsiniz ya? Siz kimsiniz yani evimize gelip böyle aklınıza estiği gibi konuşma cesaretini nereden buluyorsunuz?
Ay bu o adam.
Oğlum, güzel kızım. Üzülme babacığım. Üzülme, üzülme. Bak ben de annen de yanındayız, tamam mı? Bak ne yaşamış olursan ol, sen bizim biricik kızımızsın. Tamam mı? Üzülme kızım.
Babası bu mu? Bu adamın kızını mı bizim ailemize layık gördün? Aileye bak be. Aileye bak. Bir de kadın benim oğlumu beğenmiyor. Yürüyün gidiyoruz. Yürüyün Nazan.
Evet, çıkıp gider misiniz?
Oylum.
Bir dakika yalvarsanız durmam. Yürü gidiyoruz.
Teyze sus artık.
Behram! Behram!
Güzidem, biliyor muydun?
Hadi Nazan.
Gelme. Gelme Behram, gelme.
Oylum lütfen. Oylum.
Ya nasıl yaptın? Nasıl yaptın böyle bir şey ya bana? He?
Oylum.
Nasıl yaptın?
Oylum çok özür dilerim. Annem adına çok özür dilerim. Bak bunun hesabını soracağım.
Hani söylemeyecektin? Hani kimse bilmiyordu, söz vermiştin. Bu basit bir şey mi? Böyle bir şeyin yalanını nasıl söyledin?
Yalan söylemedim oğlum. Yalan söylemedim. Annem seneye evlenirsiniz deyince mecbur kaldım. Söylemek zorunda kaldım. Çok çok özür dilerim sevgilim lütfen.
İyi yaptın bak. Gördün mü? Onca insan içinde ben ne hale düştüm ya.
Annem mahvoldu Behram, gördün mü kadının yüzünü mü gördün mü sen?
Hayır mahvolmadı. Kimse mahvolmadı. Toparlayacağım.
Hayır.
Söz veriyorum.
Hayır toparlanmayacak.
Sevgilim hayır toparlayacağım. Söz veriyorum.
Hayır toparlanmayacak ya.
Teyze, tebrik ediyorum seni ya. Ne güzel ağzının payını verdin Güzide'ye. Aferin sana. Çocuklar artık mutlu mesut evlenirler sayende.
Nazan bir de sen benim canımı sıkma. Seninle de konuşacağım zaten. Konuşacağım.
Ama çok ayıp etmediler mi Nazo? Yani kadın geçmiş karşımıza böyle kibirli kibirli, oğlunuza anlatamadığımı bir de size anlatayım diyor. Mualla ne yapsaydı, altta mı kalsaydı?
Ay tamam hadi, hadi binin arabaya tamam.
Kadına bak ya. Ya sen kimsin? Benim kızımın hakkında ileri geri konuşuyorsun.
Senin ne işin var burada? Niye söylenip duruyorsun? Sen niye geldin? Bir de seninle mi uğraşacağım ben?
Güzide bak hayatım.
Bana hayatım deme. Benim sinirimi bozma, bana hayatım deme. Çık, çık git.
Sen niye geldin ya? Ha? Niye geldin? Hayırdır?
Ozan.
Ne istiyorsun ya sen?
Oğlum sakin olur musun? Bak burası benim de evim diyeceğim. Hayır diyeceksin. Tamam haklısın. Pişman olduğumu söyledim. Biraz anlayışlı ol lütfen. Yani ben ailemizi tekrar bir araya getirmek için...
Hala ailem diyor ya. Ya ne ailesi? Ya senin yaptıkların yetmedi mi ya? Senin derdin ne? Ha? Derdin ne? Ne istiyorsun?
Allah aşkına çık git. Çık git. Çık, beni sinirlendirme.
Güzide.
Çık.
Bak.
Çık diyorum sana.
Lütfen Güzide.
Tarık çıkar mısın? Tarık çık dışarı.
Lütfen, lütfen.
Çık.
Ozan.
Çık.
Baba çık, çık, çık.
Behram. Oğlum senin ne işin var yukarıda?
Güzide teyze. Güzide teyze çok özür dilerim. Vallahi billahi ben ne yaşadık anlamadım. Ne olur annem adına da çok özür dilerim.
Tamam hadi git. Annen merak ediyordur. Hadi.
Güzide teyze bir...
Çık git oğlum. Git oğlum. Git oğlum. Git. Git oğlum. Ozan.
Anne. Anneciğim.